Değerli izleyiciler, bugün yirmi bir Mart Cuma ve haftayı bitiriyoruz ama gündem inanılmaz yoğun. Daha ana habere başlarken bazı haberlerimiz geçerliliğini yitirdi. Çünkü ardı ardına gelişmeler gelmeye devam ediyor. İşte bu gelişmelerle ilgili tüm detayları sizlere aktaracağız. Öncelikli olarak yayına hemen girmeden önce İstanbul Barosu'yla ilgili görevden alma açıklamaları geldi. Neler oldu, neler bitti? Bununla ilgili hemen İstanbul'a döneceğiz. Muhabirimiz İstanbul'da Mehmet Cuma Keklik bizlere aktaracak. Cuma, ne oldu İstanbul Barosu'yla ilgili bu gelişmeler neden yaşandı, neden görevden alınmalar oldu? Söz sende.
Selim Bakal, aslında İstanbul Barosu ile ilgili dava süreci Aralık iki bin yirmi dörtte başlamıştı. İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri İstanbul'da bir protesto gerçekleştirmiş. Suriye'de sözde gazetecilerin ölümüne ilişkin e, hükümeti göreve çağırmış ve hükümete yönelik eleştirilerini dile getirilmişti. Bu kapsamda yedi Ocak iki bin yirmi beşte İstanbul Baro Başkanı savcılıkta ifadesini vermişti. O soruşturma kapsamında aslında bugün dava görüldü. İstanbul Birnoğlu Barosu Başkanı İbrahim Özden Kaboğlu ve on kişilik yönetim kurulu üyelerinin değişmesi, yerlerine başkalarının seçilmesi talebiyle açılan davada karar çıktı. Açıklamayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yaptı. E, dava neticesinde e, İbrahim Kaboğlu yönetimi görevden alındığını söyleyebiliriz. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Süreç şu şekilde işleyecek. Kayyum atanacak İstanbul Barosu'na ve o kayyum e, baroyu yönetim e, olağanüstü yönetim kuruluna götürecek ve yeni yönetim belirlenecek diyebiliriz. Tekrar edelim, bu dava aslında Aralık iki bin yirmi dörtte başlamıştı. Yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, terör örgütü üyelerini ve sempatizanlarını övme, amaç dışı, görevi amaç dışı kullanma gibi çeşitli suçlardan soruşturma başlatılmıştı. Bunun neticesinde de bugün yönetim kurulunun feshine karar verildiğini söyleyebiliriz.
Cuma, önemli gelişmeler yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili iki suçtan kendisi gözaltına alınmıştı. Yolsuzluk ve terörle iltisak ve yolsuzlukla ilgili ifadelerini, e, vergiyle ilgili dilimleri, ifadelerini mali şubede zaten vermişti. Biz de habere girerken o ifadeleri tamamlandı. Terörle ilgili kısım için ayrıca ifade verecek. Son durum ne? İmamoğlu ile ilgili yaşanan gelişmeler sıcağı sıcağına sende.
Selim Bakal, sıcak dakikalar yaşanıyor diyebiliriz İstanbul'da. Bizler şu anda Saraçhane'deyiz aynı zamanda. Ee, burada e, mitingi beklerken aldık bu sıcak, sıcak haberi. Şöyle ki İmamoğlu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan terör suçları soruşturma bürosu tarafından yürütülen kısmı. İki soruşturmadan birincisi bu aslında. Senin de belirttiğin gibi terörle iltisak, kent uzlaşısı yapılanmasıyla birlikte e, P K K sempatizanlarının e, işe alınması gibi çeşitli iddialar, suçlamalar vardı. Bu kapsamda e, doksan kişi gözaltına alınmıştı. Ekrem İmamoğlu saat üç gibi Vatan Emniyet'te ifade vermeye başladı. İfadesi yaklaşık yarım saat önce tamamlandı. dört saat süren bir ifade verdi Ekrem İmamoğlu. Diğer şüphelilerin de aslında emniyette işlemlere devam ediyor diyebiliriz. Terör üzerindeki soruşturmada İmamoğlu dahil yedi kişi vardı. Bunlar Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Karaca, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mustafa Çalık, Mehmet Mustafa Çalık. Bu isimler ifadelerini verdiler. İmamoğlu'nun da en son vermesini bekliyorduk. Terör soruşturması kapsamında verdi. İfadesi tamamlandı. Peki bundan sonra ne olacak? Ee, şöyle en yakın zamanda aslında e, bu akşam veya en geç olarak yarın akşam saatlerine kadar İmamoğlu'nun Çağlayan Adliyesi'ne götürülmesini bekliyoruz. Soruşturmada Ekrem İmamoğlu'nun da arasında, aralarında bulunduğu gözaltındaki yaklaşık doksan kişi, eğer mali suçlar da süreci tamamlayabilirse toplamda doksan kişi ilk etapta adliyeye sevk edildiğinde otuz savcıya ifade verecekler.
Cuma önemliydi.
Bu da evet.
Evet evet ekleyeceklerim varsa alalım Cuma.
Saatler sürmesini bekliyoruz bu savcılık sorgusunu adliyede. Şöyle ki sonrasında savcıların eğer tak, takdirine göre tabii ki kimileri tutuklama talebiyle, kimileri de adli kontrol şartı talebiyle hakimliklere sevk edileceği söz konusu. E, kimisi de savcı takdirine, yine bunu eklemekte fayda var, serbest bırakılabilir. Ancak biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için şu an e, bir şey söyleyemiyoruz, öngöremiyoruz açıkçası. Süreci takip etmemiz gerektiğini e, ısrarla belirtiyoruz. Çünkü her an bir gelişme yaşanıyor. Ancak Saraçhane'de e, meydanlarda öğrenciler, sivil toplum kuruluşları, e, siyasi parti temsilcileri, İstanbullular meydanlarda, biz buradan Saraçhane'den gelişmeleri takip ediyoruz. Tekrar edelim, İmamoğlu'nun en kısa sürede adliyeye, Çağlayan Adliyesi'ne götürülmesini bekliyoruz. Eğer öyle bir şey gerçekleşirse ilerleyen saatlerde olsun, yarın olsun, e, muhtemelen yarın bekliyoruz. Akşam dokuza doğru bekliyoruz İmamoğlu'nun adliyeye götürülmesini. Bizler Kanal üç ekibi olarak ilk günden bu yana sıcak noktalardan takibimizi sürdürüyoruz. Yine Çağlayan Adliyesi'nde olacağımızı belirtelim Selim Bakal.
Cuma Saraçhane'den bilgiler verdin ama kısaca bana dünle bugün arasında bir fark var mı, onu özetleyebilir misin?
Gözle görülür fark şunu söyleyebilirim. Güvenlik önlemlerinin iki kat arttırıldığını söylemek mümkün. Çünkü dünden bugüne baktığımızda daha kalabalık bir e, topluluk var. Daha fazla öğrenci var, daha fazla e, İstanbullu, e, Cumhuriyet Halk Partili, çeşitli sendikalar, meslek kuruluşları, herkes burada. E, ama düne nazaran e, haftanın son e, iş gününde hesap edersek daha kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Yarın daha da kalabalık olması e, muhtemel. Özgür Özel'in çağrıları, evet, Özgür Özel'in de çağrı, e, yinelediğini de varsayarsak cumartesi ve pazar, pazara dikkat çekmek gerekiyor.
Hafta tatili olması sebebiyle.
Çünkü ön seçim günü, e, haftanın en kalabalık günü olmasını bekliyoruz pazar günü.
Hı hı. Cuma gelişmeleri senden an be an alacağız. Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum anlattıkların için.
İyi.
Değerli izleyiciler, Mehmet Cuma Keklik bizlerle birlikteydi. Muhabirimiz İstanbul'da, Saraçhane'de Özgür Özel'in açıklamalarını ardı ardına bizlere hemen zaten kendisi duyuruyor, haberleştiriyoruz, aktarıyoruz ama sıcak bir gündemle karşı karşıyayız ve bu sıcak gündem karşısında en büyük tedirginliğimi size her zaman söylüyorum. Gençler, size sesleniyorum. Burası bir hukuk devleti. Güveniniz sarsılmış olabilir ama biz adalete güveniyoruz ve sonuçları itibariyle de sükunetle bekleyip o cevapları, çıkacak mahkeme kararlarını hep birlikte göreceğiz diyoruz. Tabii ki demokratik hakkınız protesto gösterisi yapmak ama lütfen taşkınlık yapmayın. Lütfen Türkiye Cumhuriyeti'nin emniyet güçleriyle karşı karşıya gelmemeye özen gösterin. Uyarıları dikkate alın. Bu olayları geçmişte yaşadık. Ne yaptık? Hiçbir şey kazanamadık. Sadece hem ekonomik anlamda hem de gelişme anlamında bizi geriye götürüyor. O yüzden sağduyulu olmaya gayret gösterelim. Anneler, babalar, çocuklarınıza da sizin nasihatleriniz çok büyük önem taşıyor diyelim. Gündemin önemli gelişmelerine gidelim. İki başlık aktaracağım sizlere. Bir tanesi Cuma Keklik'in aktardığı İmamoğlu'yla ilgili o gelişme ne? Yarın saat yirmi birde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamaya, duyuruya göre savcılığa sevk edilecek Ekrem İmamoğlu. Yarın bu gelişme yaşanabilir ama bir ihtimal de pazartesiye kadar da sarkabilir. Bu önemli gelişmeyi bir kez daha aktardık. Bir de Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklaması vardı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıklamalarında halkı sokağa davet eden Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'i hedef aldı. Haddini bilsin dedi. Benzer bir açıklama M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Onu da birazdan aktaracağımızı belirtelim sizlere. Şimdi gidelim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü Nevruz Bayramı, yani baharın müjdecisi Nevruz Bayramı kutlaması münasebetiyle katıldığı etkinliğe. Orada ateş yaktı. Nevruz ateşi önemlidir. Geceleri yakılır, üzerinden atlanır. Masalarda, evlerde yumurtalar boyanır, pasta börek yapılır. Türk dünyasının bir adetidir bu. Baharın müjdeleyicisi, gelişini kutlama günü olarak. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk dünyası olarak artık bundan böyle bugünü bayram olarak kutlayalım dedi, bu mesajı verdi. Tabii ki gündeme ilişkin önemli değerlendirmelerde bulunmayı da ihmal etmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Özgür Özel sokağa davet ediyor ya, o sözler karşısında ilk defa konuştu diyebiliriz. O sokak çıkmaz sokak diyor.
Üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
C H P içindeki bir avuç soyguncunun kendi meselelerini milletin meselesi haline getirmesine biz izin vermeyeceğiz. Kamu düzeninin bozulmasına kesinlikle eyvallah demeyeceğiz. Sokak terörüne bugüne kadar nasıl teslim olmadıysak vandallığa bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan sokak eylemlerine bu sözlerle tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in sokak çağrısına "Türkiye sokakta bulunmuş bir ülke değildir, sokak terörüne de teslim edilmeyecektir" sözleriyle yanıt verdi.
Bu milletin ezeli ve ebedi kardeşliğinin zedelenmesine bugüne kadar rıza göstermedik, bundan sonra da göstermeyeceğiz. Bakın çok açık ve net söylüyorum. C H P Genel Başkanı'nın çağırdığı sokak, unutmayın, çıkmaz sokaktır. Hırsızlığı, soygunu, hukuksuzluğu, sahtekarlığı savunmak için mahkeme salonları yerine sokağı işaret etmesi vahim bir sorumsuzluktur. Türkiye sokakta bulunmuş bir ülke değildir. Sokak terörüne de teslim edilmeyecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi bir Mart Nevruz Bayramı programına katıldı. Öncesinde Nevruz ateşini yakan Erdoğan programda konuştu. Nevruz Bayramı'nın terörsüz Türkiye sürecinde yeni bir dönemin kapısını aralayacağının vurgusunu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, son düzlüğünde aşılacağına inanıyoruz dedi.
Biz de yeni başlangıçlara yelken açıyoruz. Terörsüz Türkiye hedefiyle yürüttüğümüz çok boyutlu çalışmalarda bazı kritik eşikleri hamdolsun suhuletle geride bıraktık. İpe un serme, işi yokuşa sürme gibi yollara meyledilmeden son düzlüğünde aşılacağına inanıyoruz. Ülkemizi ve bölgemizi terör musibetinden kurtardıktan sonra inşallah çok farklı bir dönemin kapısını aralayacağız.
Erdoğan yirmi bir Mart Nevruz Bayramı'nın resmi bayram olarak kutlanması için meclise teklif sunulacağını duyurdu.
Bugün Türkistan'dan Anadolu'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya, medeniyet havzamızın dört bir yanında Nevruz'un yani yeni günün çiçekleri açıyor. Geceyle gündüzün eşitlendiği bu yeni gün, kışın nihayete erdiğinin tüm bereketiyle artık baharın geldiğinin müjdecisidir. Bunu meclisimizden de inşallah geçirdikten sonra adımı ona göre Cumhur İttifakı Tarihe kaydedecektir. Nevruz Bayramı'nın Türk dünyasının ortak anma ve kutlama günü olarak kutlanmasını teklif edeceğiz.
Aslında bugünün en önemli haberi tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi cephesinden gelen o haberdi. Kayyum atanması ihtimalinin önüne geçmek amacıyla bunu yapıyoruz dedi Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultaya gidiyor.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde düzenlediği kurultay hakkında soruşturma başlatmıştı. Gözaltına alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek için İstanbul'da bulunan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, C H P'nin olağanüstü kurultay kararı aldığını duyurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atayarak pazar günkü seçimi engel olmaya çalışanların, yazı yazanların, efendim binalar dışında oy kullanılamaz, halk oy kullanamaz, bilmem ne yapamaz, bu hazırlıklarını da gördük ve buna karşı bugün içinde aldığımız bir kararı yaptığımız ve resmi kayıtlara girmiş olan bir başvuruyu büyük bir memnuniyetle size açıklamak isterim.
Özel, altı Nisan'da C H P delegelerini sandık başına bekliyoruz dedi.
Tüzüğümüzün genel başkan sıfatıyla bana verdiği yetkiye dayanarak tüzüğümüzün kırk sekizinci maddesinin altıncı fıkrası gereğince orada tayin edilen en kısa süreyi kullanarak on beş gün sonrasına olağanüstü kurultay kararı aldığımızı, partiyi olağanüstü kurultaya götürmek suretiyle kayyım girişimlerinin önünü kestiğimizi Türkiye'ye ilan ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üçte gerçekleşen ve Özgür Özel'in genel başkan seçildiği otuz sekizinci olağan kurultayında para karşılığı oy kullandırıldığına yönelik şaibe iddialarının ardından kurultayla ilgili soruşturma başlatılmıştı. Özel, öncesinde ise Ekrem İmamoğlu dahil yüz altı kişiye yönelik operasyonlarda gözaltına alınan Belediye Başkanı Murat Çalık'ın başkanlık yaptığı Beylikdüzü Belediyesi'ni ziyaret etti. Özel, belediye binası önünde toplanan kalabalığa seslendi.
Beylikdüzü büyük bir yürüyüşün ilk adımının atıldığı, büyük bir mücadelenin ilk zaferinin kazanıldığı ilçedir. Beylikdüzü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve birinci Cumhurbaşkanı olduğu ülkenin bundan sonraki Cumhurbaşkanı'nın ilk adımını attığı ilçedir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden halkı sokaklara davet eden C H P lideri Özel'e tepki geldi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabından M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Özel'e tek cümlelik çağrısı paylaşıldı. Bahçeli, C H P lideri Özel'e yargıya saygı duy, partinde otur dedi. C H P'liler Büyükşehir Belediye binasının olduğu Saraçhane'deki bekleyişlerini sürdürüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu üç gündür gözaltında. Peki İstanbullular ne düşünüyor? Saraçhane Meydanı'nda sorduk.
Biz her zaman Buradayız, burada da olmaya devam edeceğiz. Ekrem Başkan'ı yalnız bırakmayacağız.
Ekrem İmamoğlu'na yapılmış olan bu haksızlık aslında Ekrem İmamoğlu'nun e, kendisine değil, Türk toplumunun geneline yapılmış bir yanlıştır aslında. Bugün burada bulunmamızın sebebi Sayın Ekrem İmamoğlu'na, yarın bu Ahmet olur, Mehmet olur hiç fark etmez. Haklı kim olursa onun yanında durmamız gerekiyor.
Sayın Ekrem İmamoğlu'na dua ediyoruz. Bütün ailemin yanındayız burada. Ee, inşallah Ekrem İmamoğlu çıkacak.
Bu arada İstanbul'un ardından İzmir ve Ankara'da da valilik kararıyla eylem yapmak yasaklandı. İzmir Valiliği ve Ankara Valiliği yirmi bir yirmi beş Mart tarihlerinde eylem, gösteri yürüyüşü ve basın açıklamalarını yasakladı.
Değerli izleyiciler, gazeteci İsmail Saymaz Gezi Parkı soruşturması kapsamında gözaltına alınmıştı. Hakkında karar verildi. O karar arkamda da yazıyor. Ev hapsi cezası Gezi Parkı eylemleri soruşturması kapsamında katılımcılarla ilgili soruşturmalarda devam ediyor. Ünlü isimlerin de olduğunu biliyoruz diyelim. Çok güzel bir habere gidelim. Faydalı bir haber. Çünkü Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun düzenlediği bir organizasyon vardı. Kadına şiddetle ilgili ve medyanın bu işteki sorumluluğunu anlatan bir çalıştaydı. Ben de gittim bugün, çok da güzel ağırladılar. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'e ve ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. E, Sayın Ebubekir Şahin Kanal üç mikrofonlarına da özel açıklamalar yaptı. İzleyelim efendim.
Radyo Televizyon Üst Kurulu ve Cumhuriyet Kadınları Derneği ortak bir etkinliğe imza attı. Kadına yönelik şiddetle mücadelede medyanın sorumluluğu çalıştayı gerçekleştirildi. Etkinlikte medyanın kadına yönelik şiddetle mücadeledeki sorumluluğu derinlemesine incelendi. Medyanın bu mücadeledeki rolüne ışık tutuldu. Çalıştaya Cumhuriyet Kadınları Derneği ve RTÜK uzmanlarının yanı sıra sivil toplum kuruluşları ve çeşitli meslek grupları da katıldı. Programın açılış konuşmasını gerçekleştiren RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, medyanın kadına yönelik şiddetle mücadelede daha duyarlı ve sorumlu bir tutum sergilemesinin zorunlu olduğunu söyledi. Medyada şiddeti özendiren yayınlara izin vermiyoruz dedi.
Gündüz kuşağı programlarındaki program içeriklerindeki kadına yönelik şiddetli, şiddeti etkileyen unsurlar konusunda da en son ilke kararları aldık. Hiçbir kadına yönelik şiddet sahnesine cezasız veya müeyyidesiz bırakmadık. Şiddeti özendirecek olan sahnelerin şimdiye kadar cezasız bırakılmadığını size gururla söyleyebilirim.
Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tülin Oygür de bu tür çalışmaların kadınların hayatını doğrudan etkileyen bir değişim yaratacağını söyledi.
Kadına yönelik şiddet medyamızda var. En çok top, anketin sonuçları ank- haberlerde var. Gündüz kuşağı programında var ve dizilerde var. Yerli dizilerde var. Türk milleti, bizim toplumumuz bu e, Seviyesiz yapılara layık değildir.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin Kanal üç mikrofonuna da konuştu. Kadına yönelik şiddette sıfır tolerans ilkesiyle hareket ettiklerini bir kez daha vurguladı.
Bizim mesajımız hep şöyle olmuştur. Kadına yönelik şiddetle bizim radyo televizyon üstü olarak sıfır tolerans ilkesiyle hareket ediyoruz. Bunu artık söyleye söyleye çok ciddi anlamda da oturttuk. Biz kadına yönelik şiddetle ilgili olarak hiçbir zaman e, müsamaha göstermeyeceğimizi buradan bir kez daha belirtmek istiyoruz. Benim tavsiyem şudur. Kadına yönelik şiddetle ilgili haber bültenlerinde, gündüz kuşağı programlarında ve dizi filmlerimizdeki dizi filmlerde ve yapımlarda asla ve asla müsaade edilmesin. Çünkü biz müsaade etmeyi düşünmüyoruz.
Ne diyelim, kadına kalkan eller kırılsın, medya sorumluluğunu bilsin, dizilerde, kadın programlarında artık şu kadına şiddet işlenmesin, Radyo Televizyon Üst Kurulu da gereken cezaları versin. Tüm kadınlarımıza selamlarımızı yolluyoruz. Pazartesi günü saat on dokuz otuzda Selim Bakal'la Ana Haber'de görüşmek dileğiyle bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.